Herkese selamünaleyküm. Ee, yeni bıldırcınlarımız var. Yaklaşık yirmi beş günlük şu an. Onlar için bir kafes yaptık. Her tarafını gördüğünüz gibi. Altı tarafı da telle çevrili. Ee, bir sistem kuralım dedik. Hazır satılan plastiklere var biliyorsunuz. Ee, onlar gibi sistem yapalım dedik. Ee, kapaklarını üste yaptım. Ee, kenardan çok kaçmasın diye. Ve ikiye böldüm. İki kapak şeklinde. Tek de bazen büyük gelebiliyor. Kaçmasını engellemek için. Şu şekilde yemliklerini de ayarladım. Şunu çekebiliyoruz. Şu şekilde geliyor. Kafaları sığacak kadar bir boşluk bıraktık. Alta da şu telli yaptım. Hem <clears throat> pislikleri yere düşsün. Ee, hem de şu alta bir boşluk bıraktık arkaya. Ee, şu an yumurtlamaları için ben bunu daha çakmadım. Geliyor yani, çektiğimizde geliyor. Ee, sadece arkası biraz kaldıracağım yumurtlamaya başladığında. Ee, yumurtaları şöyle alttan aksın diye. Şu şekilde şu arayı altı kaldırdığımda biraz eğim vereceğim. Ve şu alttan da e, yumurtalar gelecek. E, şu an boyu yetişmediği için biraz alt arkaya tahta koydum. E, onu kaldıracağım biraz büyüdüğünde. Boyları rahat yetişecek ve yumurtalar oradan gelecek inşallah. E, içine suyunu koydum. E, şu an e, biraz daha çoğaltmak istediğim için suyunu koymadım. Bazen e, şu araya biraz daha geniş bir şekilde e, halye kutusundan su da e, koyabilirsiniz eğer hayvanınız azsa. Kat kat yapmadım. Çok fazla düşünmediğim için. Biraz tefekkürlük amacıyla bunu yaptık. E, kendim ölçülerini bir yirmi şeklinde genişliğini, e, eninde yetmiş beş santim yaptım. Aşağıya doğru da e, bir on santimlik bir altta ayak bıraktım. Üstünde yetmiş santim şeklinde, toplam seksen santim şeklinde ana direklerini koydum. E, alta e, pisleri temizlemek için şu an tahta koydum ama gazete kağıdı koyacağım. Toplaması daha rahat olur. E, herkese bereketli olsun.